Merhaba arkadaşlar, Dizi Haber kanalı yine sizler için Gökberk Demirci'den mükemmel bir videoyla sizlerle beraber. Gökberk Demirci'nin babasıyla olan en güzel paylaşımlarından ve sevgilisi Özge Yağız'la olan tatil görüntülerinden yeni videolarla yine sizlerle beraberiz. Umarım arkadaşlar hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya sizler de devam edersiniz. Devam etmek için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız, kanalıma destek olmaya devam ederseniz çok mutlu olurum. İkilinin en güzel görüntüleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.